Arkadaşlar herkese selam. Size bugün yeni bir sistem tanıtacağım. Biliyorsunuz yatırım yapmadan kazanç peşindeyiz biz. Bu vermiş olduğum videolar ve tanıtmış olduğum videoların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kimseye yatırım tavsiyesi olarak vermiyorum. Zaten genel olarak ben yatırımsız olarak şeyleri paylaşıyorum. Bu da yeni bir sistem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 USD yazıyor sistemde. Bu sisteme giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra size 3 dolarlık bir bonus veriyor. Bir de her gün saat 12'den sonra bakın şurada günlük madencilik yazan yere tıklıyorsunuz. Buradan saat 12'den sonra, yani gece 12'den sonra buradan size oyun oynamanız için 1 dolarla 5 dolar arasında bir kazanç veriyor arkadaşlar. Bununla oyun oynuyorsunuz. Evet, oyun nasıl oynayacağız arkadaşlar? Bakın şu altta işlem diyor. İşleme bastığınız zaman şurada bakın büyük, küçük, çift diyor. Mesela ben şimdi bir büyük olarak oynuyorum. Size hemen bir göstereyim. Saniyede zaten bir dakika kalmış. Bakın buraya ufak bir para yatıracağım şu an ben. 0.5, yani yarım dolar, yani ufak dedim, yarım dolar bir para yatırıyorum arkadaşlar. Ve basıyorum. Şu an bahis başarılı diyor. Bekliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Saniyenin bitmesine 45 saniye sonra saniye bitiyor. Arkadaşlar bakın şurada sağ tarafta bakiyem gözüküyor benim. 6.76. Bunu 10 küsür dolar yaptığınız zaman çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben isterseniz size çekim kanadı da atabilirim. Ben bir kere çektim. Bakalım şurada gözüküyor mu çekim yaptım. Gözüküyor mu? Şurada bir yerde gözükmesi lazım. Dün dersek bulabilirsem ben size göstereyim diyecektim arkadaşlar. Dün sabah saatlerinde ben bir çekim aldım. Size onu göstermek isterdim ama bulursam atacağım size. Bunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Buna da bakabilirsiniz. Yatırımsız olduğu için arkadaşlar denemekte bir yararı var. Çekim de veriyor şu an için. Gayet başarılı yani. Biraz geç veriyor. Evet, onu diyeyim. Yani belki hemen çekim verdiğiniz an vermiyor arkadaşlar. Tek özelliği bunu hacim yapmanız gerekiyor parayı kazanabilmeniz için arkadaşlar. Mesela 5 dolarınız varsa 5 dolarlık oyun oynamanız lazım. İster kaybedin, ister kazanın. Bakın ben şu an kaybettim arkadaşlar. 6.76'm vardı ve 6.76 duruyor. Yani güzel bir sistem arkadaşlar. Şöyle şuraya bastığınız zaman benim ekibim diyor. Ekibiniz oluyor. Şurada kişisel ayarlarınız var. Bunları kesinlikle doldurmanız gerekiyor. Özellikle adres olarak, para adresi, çekme adresi olarak Binance istiyor. Binance Tether adresinizi buraya, TRC20 adresinizi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlara başarılar diliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkese bol şans diliyorum.